Cumhuriyet Dönemi Türk Edebiyatı, Türkiye'de bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet'in ilanıyla başlayan ve günümüze kadar devam eden edebi dönemi ifade eder. Milli Edebiyat Dönemi bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz dokuz. Türk toplumunun milli ve manevi değerlerini ön plana çıkaran eserler kaleme almışlardır. Öne çıkan yazarlar arasında Yahya Kemal Beyatlı, Ziya Gökalp, Ahmet Hamdi Tanpınar ve Yakup Kadri Karaosmanoğlu bulunmaktadır. Sosyalist Gerçekçilik Dönemi bin dokuz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz elli Sovyetler Birliği'nde ortaya çıkan sosyalist gerçekçilik akımının etkisi altına girmiştir. Eserlerde toplumsal sorunlar ve sınıf mücadelesi konuları işlenmiştir. Sabahattin Ali, Nazım Hikmet, Kemal Tahir. Modern Türk romanı, Cumhuriyet döneminde Türk romanı da önemli bir gelişim göstermiştir. Sabahattin Ali, Halide Edip Adıvar, Orhan Kemal, Yaşar Kemal, Kemal Tahir gibi yazarlar Türk romanının gelişiminde önemli rol oynamışlardır.